Sonra sileriz. Tamam. Watching now. Daha şey yapmadık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o videoyu çekiyoruz.
<laughs>
Yani o şimdi diyorum Watching now running down and the
Ne and wash and so wash wash no ve
Gel. Bir de like kesme. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadardı.
like atıp abone zil tuşunu açmayı unutmayın.
Manzarayı göster. Bak şeyi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Manzaraya bak. Manzaraya.
Ama deniz manzaraya bakın. Deniz manzaraya, deniz manzaraya.
Bak deniz manzarası. Birazcık güneş gelebiliyor ama deniz manzarası çok güzel. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar Emir'le birlikte konuşacağız. Tamam şimdi Emir. Bu video abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Bunları yaparsanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Yapın ha.
Hey, yorumlara da şarkı yazmayı unutmayın. Böylece kalp atarız.
Kalpten daha herkese kalp atarız.
Evet. Bir de
Like da 7 abone olacak yine böyle.
7 abone.
Evet.
Hayır 7 olsun. Bugün 7 abone olsun. Bugün 7 abone olsun. Öyle.
Oh.
Bugün 7 abone olsun.
Ama herkes birisine 5 abone atmış.
Herkes birisine 5.
Evet.
O zaman 5 olsun. Herkes böyle kalbini kırmayalım. İsterse beyazsın bilmiyorum. Ama abone olup like atıp bildirimleri açarsanız bizi daha mutlu edersiniz.
Ve bitiyor.
Hadi görüşürüz.
Ve bye bye.
Bye bye arkadaşlar.